Sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti artık polis önleyecek sayın seyirciler. Sağlık Bakanlığı yasa tasarısı hazırladı. Saldırılara karşı kalabalık poliklinik ve acil servislerde polisler görevlendirilecek.
Biz sadece aile hekimliği yapmak istiyoruz.
İstanbul Aile Hekimliği Derneği'nce Antalya'da düzenlenen kongrede en önemli gündem başlıklarından biri sağlık çalışanlarına yönelik şiddetti.
Sağlıkta şiddetin artık durmasını istiyoruz biz.
Şu anda bir şey yapılmıyor. Bu işin en fazla yapılması gereken yeni kanun değiştirmek. Kanunu caydırıcı hale getirmek. Ama o kanun çıkmıyor nedense. O kanunda çıkması, çıkarılması gereken yer meclis ve bu iş konuda da en etkin çalışmada bulunması gereken kişi Sağlık Bakanı. Biz bir an önce çalışmalarını yapmasını bekliyoruz ve bu işi bitirmesini bekliyoruz.
Doktorların henüz haberi yok ama Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı yeni torba yasaya göre hekime fiziki müdahalede bulunan kişilerin tutuklanması isteniyor. Taslağın önümüzdeki günlerde imzaya açılması bekleniyor.
Bir fiili saldırı yaparsa, ikincisi hizmeti aksatırsa, yani kapıyı pencereyi indirirse o zaman da tutuklanacak. E, hizmetin aksaması ve sağlık çalışanına fiili saldırıda bulunması e, ceza alması için yeterli olacak. Herhangi bir sorun çıktığında sağlık personelimiz e, karakola gidiyor. O da gitmeyecek. Bizzat görevliler hastaneye gelip ifadelerini alacaklar.
Torba yasada yer alan diğer bir madde ise hastanelerde görev yapan hekimlerin polisler tarafından korunması. Poliklinik ve acil servislerde polis görev yapacak.
Buralara da polis istihdamı sağlayacağız. Güvenlik güçlerimiz, yani özel güvenlik birimlerimiz bu polis ekibiyle beraber çalışacak. Ve buradaki organizasyonu yine emniyet birimlerimiz yapacaklar.
E, hastanelerde zaten hastane polisi var bildiğim.
Sadece adli olaylar ile ilgili bir görev var ama biz bu görevlen polisin tüm süreçleri yöneteceği bir çalışmayı yapıyoruz.
Torba yasada altmış beş yaşında emekli olan doktorların yetmiş iki yaşına kadar sözleşmeli olarak devlet hastanelerinde çalışması da var.
Çok kıymetli cerrahlarımız var, organ nakli yapanlar var ve altmış beş yaşından sonra zaten çalışıyorlar bir yerlerde. Biz kamuda da kendi devlet hastanelerimizde, üniversitelerimizde de çalışmaların önünü açmış oluyoruz.